Merhaba arkadaşlar. Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Dr. Bahadır İldokuz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Mümkün mertebede her gün bu videoları çekip kanalımıza ekleyeceğim. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi taşımamaktadır. Kriptrade.com adresine üye olup günlük ve haftalık bültenlerimize ücretsiz erişim sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar, enteresan bir haftaya uyandık. Hafta sonu 38.000 seviyesinin üstünü gören Bitcoin haftaya 36.000, 37.000 hemen altında açılışı yaptı. Dün akşam işte sabah 7'de Amerika saatiyle 12 itibariyle hızlı bir düşüş yaşandı. Hafta sonu gelen haber gündemine baktığımızda Fed'e yapılan eleştiriler söz konusuydu. Fed başkanlarından Kashkari 50 baz puanlık bir faiz artışının gündemde olabileceğini söyledi. Fakat faiz artış sayısıyla ilgili herhangi bir karar verilmediğini dile getirdi. El-Erian'ın yazıları vardı. Allianz baş ekonomistinin Fed'i eleştiren. Birkaç tane de ben makaleye denk geldim. İşte borç bölü gayri safi yurt içi hasılanın Amerika'da çok yüksek olduğunu, bu sebeple de Fed'in faiz artışlarını yapabileceğini fakat belli bir seviyenin üzerine çıkamayacağını, yani reel bir faiz veremeyeceğini dile getirdiler. Aksi halde biliyorsunuz zaten bu borç tavanı hikayelerinden dolayı finansman giderlerinin artmasıyla birlikte borç tavanının tekrardan Senato'ya ve işte Temsilciler Meclisi'ne gelmesi gerekiyor. Bu da hükümetin o karar çıkana kadar hükümetin kapanması, belli kamu kuruluşlarının kapanması anlamına geliyor. Burada ciddi anlamda bir sıkıntı var. Açıkçası benim beklentim biraz daha böyle 40 binlerin üzerine çıkma yönündeydi. Lakin borsalara giren arza baktığımızda arz seviyesinde bir artış var. Hatta bugünkü sabah bir uyarı geldi. 17.000'in üzerinde bir Bitcoin'in borsalara girdiğini bu sabah itibariyle arz tarafının arttığını söylediler. Onunla ilgili bir haber vardı. Dünkü veriye baktığımızda ise zaten 17.470 adette dün borsalara giren bir Bitcoin miktarı var. Talep miktarı dün 29'daydı. Bugün 20 seviyesine tekrardan düştü risk iştahı tarafında. Şimdi opsiyonlara baktığımızda ise hafta sonu arkadaşlar 40.000 tarafında kolun alım yönlü opsiyonları fazlayken dün itibariyle bu tekrardan satışlar baskın hale geldi. Fakat 39'a bir yığılma var alım tarafında. Yani biz 38'i geçip 39'u aşabilirsek yukarı yönlü hareket söz konusu olabilirdi. Ama işte dediğim gibi dün 38.000 üzerindeyken hızlı bir şekilde gevşedi.
Bugün itibariyle, yani 31 Ocak itibariyle baktığımızda ise arkadaşlar nispeten dengeli 35-40 bin bandı gözüküyor. Lakin bizim bu 37'yi kaybetmememiz önemli. Onu söylemiş olayım. Çünkü orada bir 0.618 fibosu var. 37 küsürde. Yani o seviyenin altına inmemesi lazım. O önemli. Yarın için baktığımızda ise arkadaşlar 37'de biraz daha alıcılı gözüküyor. 37'nin altına inmediğimiz sürece büyük sıkıntı yok. Eğer 38'e 39'a gelebilirsek yukarı yönlü hareketler başlayabilir, söz konusu olabilir. Genel dağılıma baktığımızda ise arkadaşlar 30.000 seviyesinde bir artış var put opsiyonlarda. 40.000 seviyesinde ise kollarda var. Bunlar satış, bunlar ise alım ağırlıklı. Onu söyleyeyim. Birkaç tane de coin'den bahsedeyim hızlıca. Öncelikle Bitcoin'in dolarından açayım arkadaşlar. Yani bu 0.618'i kırmaması lazım. Dün geldi. 36.700, yani bugün sabah itibariyle 36.706'yı test etti. Hatta 36.631'i görmüş. Bunun üzerinde kalması önemli dediğim gibi. Şimdi Türk lirası cinsinden bakacak olursak düşen trendi 2 gündür kırıyordu. Bugün tekrardan trendin içine dönecek gibi duruyor. Yani yukarı yönlü kırdı diye sevinebilirdik. Lakin bugün aşağı doğru tekrardan yönünü çevirdi gibi. Bunun üstünde tutunması önemli. Türk lirası cinsinden. Yukarıda 519.000 direncimiz var. Aşağıda ise bunun trendini ima ettiği 502.000 var. Bunun kırılmaması lazım. Benzer durum Ethereum'da da var arkadaşlar. Aşağıda bizim 30.051'imiz var. Yukarıda ise 334.817 direncimiz gözüküyor. AVAX'a baktığımızda gene benzer bir durum söz konusu. 907 direnci, trendin ima ettiği yer ise 923. Aşağıda ise 820 desteği var. Bunun kırılmaması lazım. Link'e bakalım. Link'te hafif toparlama var arkadaşlar. Ama işte bu tabi Bitcoin'e bağlı hareket ettiği olmaları sıkıntı. 208'e kadar gevşemişti. 0.786'ya neredeyse işte üstüne çıktı fakat tutunamadı. Yukarıda desteği 237, yukarıda direnci 237, aşağıda desteği ise 208, 209 seviyesinde. Şimdi hızlıca son olarak da Sand'i söyleyeyim arkadaşlar ben size. İndireyim birazcık. Sand'in biliyorsunuz bir müzik şirketiyle anlaşması vardı. Uzun dönemli destek direnç çizgisi 49.23'te. Bunun üstünde tutunmayı başarıyor. 49.23 desteği, 53.99 yani 54 seviyesi ise direnci. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.